Evet arkadaşlar, pazar sabahı işe gitmeden önce ne yapılır? Gidip önce biraz stres atılır değil mi? Haftanın stresi atılır. Nasıl yapmışım? A R on beşi susturucu taktım. Glock'a da <laughs> flash hider taktım. <laughs> ellilik şarjör. Şu şekilde de A R'ye yüzlük şarjör. Güzel değil mi? beş elli altı NATO yüzlük şarjör. Glock on yedi ellilik şarjör. Acaba atışları nasıl olur?